Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. sekiz Temmuz günü İsveç Ligi on dördüncü hafta mücadelesinde alt sıraları da yakından ilgilendiren mücadelede Gefle Gais'i ağırlayacak. Ee, hani Gefle on dördüncü sırada, GAIS on beşinci sırada bulunuyor şu anda. Ve <clears throat> hani baktığım zaman aslında iki takım da geçtiğimiz seneki performanslarını aratıyor. Özellikle Gefle hani içeride genelde güvenilen bir takımdı. Orta sıra takımıydı ve alt sıra takımlarıyla oynadığı zaman genelde güvenilen bir takımdı İsveç Ligi bahislerinde ama bu sene o performansından çok uzakta duruyor. Hani İçeride zorladığı takımlar da oldu. Elfsborg gibi bir takımı içeride zorladı. iki bir mağlup oldu onlara ama hani özellikle deplasmanlarda zaten çok farklı mağlubiyetler aldılar. İçeride de hani onların gücünde olan takımları mağlup etmekte zorlandılar. Ama bence bu maçta onlar avantajlı çünkü bir hafta dinlenip geliyorlar bu maça. Gais'e baktığımızda ise daha üç gün önce Örebro'yla çok önemli bir maç oynamış durumda GAIS. Hani o yüzden GAIS çok daha yorgun durumda. Hatta üç gün bile değil yani iki buçuk gün önce oynamış durumda. O yüzden ben Gefle çok daha dinlenik bir durumda olduğu için bu maça bence çok daha konsantre olmuş olacaklardır. Ve içeride olmanın da avantajıyla bence hani artık alt sıralardan kurtulmak isteyecekler. Çünkü üstlerindeki Göteborg, Syrianska gibi takımlar artık form tutmaya başladı ve fark açılıyor. Şu an dört puanlık bir fark var ve artık haftalarda ilerliyor. Bir an önce toparlanmaları gerektiğini düşünüyorum ben. O yüzden bu maçta ben bir iç saha takımına güveneceğim. Maç sonu bir bahsi öneriyorum.
Babatorik.